Doğan AKKÖK Motivation for Everyone. Karanlık bir odada oturuyorsunuz. Kitaplar, notlar ve sorularla dolu bir dünya sizi kuşatıyor. Sınavın tarihi yaklaşıyor ve geleceğiniz belirsiz. Ama şunu hatırlamalısınız ki bu an sizi geleceğinizin efendisi yapma potansiyelini taşıyor. Sınav öncesi stres ve endişe sizi ele geçirmeye çalışabilir. Ama sizi diğerlerinden ayıran şey içgüdünüz ve kararlılığınızdır. Sadece sınav değil, hayatın kendisi de bir sınavdır. Ve bu sınavı kazanmaya hazırsınız. Her soru, her cevap sadece bir bilgi değil, aynı zamanda karakterinizi şekillendiren bir taştır. Her saat çalışma bir adım daha ileriye gitmeniz anlamına gelir. Her başarı ve hata sizi daha güçlü kılar. Unutmayın ki başkalarının sizi nasıl gördüğü değil, sizin kendinize olan inancınız önemlidir. Kendinize olan güveninizi kaybetmeyin. Çünkü sınavı kazanmanın ilk adımı kendi potansiyelinize güvenmekten geçer. Başkaları sizi nasıl değerlendirirse değerlendirsin, gerçek güç kendinize olan inancınızdan gelir. Bu yolculuk boyunca düşeceksiniz ve kalkacaksınız. Ama sadece düşenler gerçekten uçmayı öğrenirler. Yolculuk zorlu olabilir ama sonuç her sıkıntının, her gece boyunca harcadığınız her saatin bir değeri vardır. Sınav sadece bir andır, sadece bir an. Ama başarı kalıcıdır. Bunu mahvedemezsiniz. Şimdi kalkın ve sınavı kazanmak için kendinize olan inancınızla yola çıkın. Işığınızı dünyaya parlatın. Çünkü bu sınav sadece geleceğinizi değil, tüm dünyayı etkileyen bir adımdır. Başarının tadını çıkarın. Çünkü bu sizin hakkınızdır. Siz sınavların efendisisiniz. Seslendiren Doğan AKKÖK.